Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Abdullah radıyallahu teala anh, bi'se ma li ahadihim en yekule nesitu ayete keyte ve keyte. Bel nüssiye ve estezkirul Kur'ane fe innehu eşeddu tefassiyen min sudurir ricali minen naami. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâlen Nebi aleyhissalatu vesselam. Abdullah radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. Bi'se mâ li ahadihim. Bir kimsenin, bir kimse için ne kötü şeydir, ne kötü olmuştur. En yekule şöyle demesi. Nesitu, unuttum, ayete, keyte ve keyte. Şu ve şu ayetleri ben unuttum demesi ne kötü bir şey olmuştur, diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bir hafızın bir ayeti unutması, Kur'an'ı bilen bir kimsenin bir ayeti unutması e, elbette e, ne kötü bir şey olmuştur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bel bilakis eğer illa unuttu da bunu söylemesi gerek, gerekiyor ise e, unuttum des, demesin diyor Efendimiz. E, nesitu demesin, unuttum demesin. Bilakis şöyle desin, nüsiye, bana unutturuldu desin. Yani ben unuttum değil, bana unutturuldu desin. Çünkü arkadaşlar bir şeyi unutmak demek ehemmiyetsiz olduğu için ondan vazgeçmek manası zımnında bu mana vardır. Dolayısıyla Kur'an hakkında ehemmiyetsiz olarak böyle vehmettirecek bir kelam etmek asla doğru olan bir kelam olmayacağı için Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana unutturuldu denmesini daha uygun olacağını söylüyor. Tabi unutmamak lazım. Çok e, üzerinde durmak lazım. Devamlı okumak lazım. Hafızların devamlı müzakere etmesi lazım. Devamlı mukabele etmesi lazım. Devamlı hatim indirmesi lazım. Kur'an ile meşgul olması lazım. Manası da aynı şekilde arkadaşlar. Sadece lafzı değil, manası da aynı şekilde. Ee, ama oldu ya, işte bir şey oldu. Ee, unuttu ise mutlaka ben unuttum demesin. Ee, ehemmiyetsiz olan bir şeyi ifade ederken kullanılan, kullanılacak olan e, ben unuttum manasındaki bir kelimeyi kullanmasın. Bana unutturuldu desin diyor Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Niçin? Çünkü e, biliyorsunuz ve ma asabekum min musibetin fe bima kesebet eydikum ve yafu an kesir buyuruyor Rabbimiz, Mevlamız. Yani sizin başınıza gelen ne musibet var ise elbette ellerinizle kesbetmiş olduğunuz bir günahtan dolayıdır. Dolayısıyla Kur'an'ın bir ayetini unutmak, hafız olan bir kimsenin Kur'an'ı unutması, Kur'an'dan bir sureyi unutması veyahut da bir ayeti unutması veyahut da Kur'an'ın tamamını unutması Elbette onun e, işlemiş olduğu, elleriyle kesbetmiş olduğu bir günahtan dolayıdır. Yani bu bir musibettir, hem de büyük bir musibettir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başka hadis-i şeriflerinde öyle buyuruyor. Mescitten bir çöp dahi kaldırdığınız zaman, bir çöp dahi temizlediğiniz zaman, bir pisliği oradan mescitten temizlediğiniz zaman onun mükafatı bana gösterildi diyor. Ne büyük bir mükafat. Ama e, Kur'an'ı unutanın e, günahı kadar, yani hadis-i şerif bu manada, Kur'an'ı unutan kadar daha da büyük bir günah da bana gösterilmedi buyuruyor. Yani Kur'an'ı unutmak çok büyük bir günah arkadaşlar. Ezberinde olan bir sureyi unutmak, ezberinde olan bir ayeti unutmak veyahut da Kur'an'ın tamamını unutmak e, elbette büyük günah olduğunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu hadis-i şerifte de beyan etmiş oluyor. Öyleyse ne yapın diyor Efendimiz? Vestezkirul Kur'an. Kur'an'ı çokça müzakere edin. Yani e, Kur'an hafızları e, Kur'an'ı okusunlar, mukabele etsinler, devamlı onu okusunlar, hatim indirsinler manasında Kur'an ile meşgul olsunlar. En az bir cüz bir hafız her gün okumalı arkadaşlar. Her gün bir cüz en az okumalı. En az. Bu e, çünkü Kur'an e, unutulur. Allah muhafaza eylesin ki Efendimiz buyuruyor. Fe innehu muhakkak eşeddü tefasiyen. Ayrılması daha kuvvetli hiçbir şey olmamıştır. Min suduri ricali. E, adamın göğsünden, yani kişinin göğsünden, kalbinden, minen neami. Develerin e, bağlarından e, kaçmasından daha fazladır e, Kur'an'ın kaçması diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Nasıl ki develer e, diğer hayvanlar içerisinde at olsun, işte ne bileyim koyun keçi olsun, yani ev hayvanları dediğimiz hayvanların içerisinde en fazla kaçmaya e, meyilli olan hayvandır. Ve kaçtığı zamanda da e, yakalan, yakalanması, yakalanması e, çok zor olan bir hayvandır. Dolayısıyla kolay kaçabilen ve zor yakalanan olması hasebiyle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam burada deveyi misal veriyor. Yani nasıl ki e, deve kaçtığı zaman e, kolay kaçar, bağlanmazsa, e, devamlı gözetim altında tutulmazsa kolay kaçar ve yakalanması da elde edilmesi de çok zor olur. Aynı şekilde bir insanın göğsünden Kur'an'ın gitmesi, unut, unutulması elbette bu şekilde hem kolay olur hem de tekrar elde edilmesi de çok güç olur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu deveyi misal vererek bunu ifade etmiş oluyor. <clears throat> Öyleyse bize düşen arkadaşlar, Kur'an'ı okuyan, yüzüne okuyabiliyor ise yine yüzüne okumaya devam edecek. Hafız olan mutlaka en az bir cüz okuyacak. E, tefsirini bilen mutlaka tefsirine devam edecek, anlatacak, müzakere edecek, e, Başkalarına aktaracak, kendisi tekrarlayacak ve Kur'an ile her hem hal olmak üzere hayatımızı bu şekilde e, idame ettirmeye gayret edeceğiz arkadaşlar. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz Kur'an'ı unutmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Ee, birkaç e, hadis-i şeriftir. Kur'an'ı ezberleyen, Kur'an'ı öğrenen ve öğretenlerin ne denli bir e, yüce makama erişeceğini, ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar faziletli olduğunu ifade eden hadis-i şeriflerden de anladığımız üzere e, Kur'an ile meşgul olan çok büyük bir makamda, çok büyük bir mükafatta, fakat onu unutan ise elbette el, en büyük günahlardadır. Allah cümlemizi unutmaktan muhafaza eylesin. Yeniden hatırlamayı hepimize ikram eylesin. Yeniden meşgul olmayı hepimize nasip eylesin. Kur'an ile meşgul olup, Kur'an'ı öğrenip, öğretip, başkalarına aktarabilmek, onlara e, o Kur'an vasıtasıyla insanlara irşad edebilmek noktasında hepimize gayretler ihsan eylesin. Çoluk çocuklarımıza da nasip eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.